Merhaba arkadaşlar. Ötre. İnce sesli harfleri Ü ile U arası bir ses tonunda okutur. Bu ses tonu dudaklar fazla büzülmeden verilmeye çalışılmalıdır. Su. Peltek ve ince seslidir. Su. Su. Kalın harfleri U sesi vererek okutur. R harfini U diye okutur. Zu. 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 Peltek ve ince seslidir. Zu. Keskin ve ince seslidir. Zu. Zu. Kalın sesli ve yarı peltektir. Zu. Zu. V. Z. N. V. Z. N. Ru. Z. K. Ru. Z. K. Ü. Z. N. Ü. Z. N. Zu. Ri. A. Zu. Ri. A. U. Z. Ra. U. Z. Ra. V. Ri. S. V. Ri. S. Ru. Vi. Ye. Ru. Vi. Ye. V. Ri. D. V. Ri. D. Cu. Ri. Ha. Cu. Ri. Ha. Ru. Di. F. Ru. Di. F. Ke. Su. Ra. Ke. Su. Ra. Bakın arkadaşlar, buradaki ince ve peltektir. Su. Eğer ben bunu su şeklinde okuyacak olursam yakın olan harflerle karışır. K, su, ra. K, su, ra. A, şu, B. A, şu, B. A, zu, M. A, zu, M. Kalın seslidir. Onun için zu diye okurum. A, zu, M. A, zu, M. K, ru, B. K, ru, B. Ra üstün ve ötre durumunda kalın sesli olarak, esreli durumda ince sesli olarak okunur. Ha, su, ne. Ha, su, ne. Bakın arkadaşlar, eğer ben buradakini su şeklinde değil de su olarak okursam sat harfiyle karışmış olur. Onun için su şeklinde okurum. Yani ü sesi ile u sesi arası dudakları fazla büzmeden okurum.
Ha, su, ne, ha, su, ne. Hu, şi, ra, hu, şi, ra. Vu, ci, de, vu, ci, de. Vu, si, fe, vu, si, fe. Şu, ri, a, şu, ri, a. Cu, mi, a, cu, mi, a. H ve ayn harflerini U'dan Ü'ye meyilli olacak şekilde okuruz. Hu, ri, me, hu, ri, me. Hü, ri, me olmaz arkadaşlar. Hu, ri, me de değil. Hu, ri, me. Hu, ri, me. U'dan Ü'ye meyilli olacak şekilde hu sesini veririz. Hu, ri, me. Hüdiye, hüdiye. Hu, ri, ce, hu, ri, ce. U, hi, ze, u, hi, ze. U, ci, ra, u, ci, ra. Kü, ti, be, kü, ti, be. Zu, ci, ra, zu, ci, ra. Z keskindir arkadaşlar. Zu, ci, ra. Ku, ti, le, ku, ti, le. Zu, ri, be, zu, ri, be. Zat harfinin mahrecini hatırlayacak olursak, dilimizin kökü ya da gerisi üst damağa yapıştırılırken dilin kenarları üst damağa tutturulur, dilimizin yan kenarı üst azı dişlerine değdirilir arkadaşlar. Zu, ri, be, zu, ri, be. Zü, ki, ra, zü, ki, ra. Evet, burada da zü hem peltek hem incedir. Zü, ki, ra. Ku, ku değil arkadaşlar. Tabi e, altında Türkçe olarak tam ifade edilemediği için ku şeklinde yazılmış. Ancak telaffuz ederken ku, yani ü ile u sesi arası dudaklar fazla büzülmeden okunur. Ku, ku, tu, tu, mu, mu, du, du, zu. Bakın kalın seslidir. Direkt U harfini verir. Zu, zu, kü, mi, le, kü, mi, le. Zu, ri, be, zu, ri, be. U, zi, ne, u, zi, ne. Nu, zi, a, nu, zi, a.
V, C, L, V, C, L. V, C, B, V, C, B. Zu, R, B, Zu, R, B. Ru, Ki, B, Ru, Ki, B. U, Ki, L, U, Ki, L. Vu, Z, A, Vu, Z, A. Su, Li, Me, Su, Li, Me. Zu, Ri, Fe, Zu, Ri, Fe. Ha, Su, De, Ha, Su, De. Kü, Si, Ra, Kü, Si, Ra. Ke, Su, Ra, Ke, Su, Ra. Nu, Zi, Fe, Nu, Zi, Fe. U, Ri, Fe, U, Ri, Fe. U, Ki, Be, U, Ki, Be. U, Zi, Be, U, Zi, Be. Ayn harfini U'dan Ü'ye meyilli olacak şekilde okuruz arkadaşlar. U, Z, B, U, Z, B. K, T, M, K, T, M. C, H, L, C, H, L. U, M, L, U, M, L. Bakın arkadaşlar, buradaki elif harfimizi okurken U ile U arası bir sesle dudaklar fazla büzülmeden okunur. Ancak U harfini okurken, yani ayn harfini okurken U'dan Ü'ye meyilli olacak şekilde okunur. U, Mi, L, U, Mi, L. U, C, B, U, C, B. U, Z, M, U, Z, M. U, Z, L, U, Z, L. Cu, Ri, H, Cu, Ri, H. A, Şu, Ra, A, Şu, Ra. Za, Ru, Ra, Za, Ru, Ra. Sa, Bu, Ra, Sa, Bu, Ra. Ke, Ru, Me, Ke, Ru, Me.